Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bu videomuzda Antalya'nın şehir içini konuşmak isteriz. Malumunuz hem Türkiye'de hem de dünyada Antalya'nın bir turizm destinasyonu olduğundan bahsediyoruz ama şehir içi için çok da bunu söyleyemeyiz sanırım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşleriniz nelerdir? Buyurun, söz sizde.
Abdullah Bey, Antalya ili bir turizm destinasyonu ama şehir merkezi maalesef bir turizm destinasyonu değil. Bunun temel sebebi imar planının şehir merkezine göre yapılmamış olması. Yani Antalya'da şehir merkezini Kaleiçi olarak kabul edecek olursak eğer, Kaleiçi'ne ulaşmak için çok ciddi bir maceraya girmeniz gerekir. Tüm çevre yolları, Kaleiçi ile bağlantı yolları aslında paralel yollarla Antalya kuzeye doğru genişlerken dikey inen bir tek Güllük Caddesi var aşağı inen. Onun dışında Antalya dik inen bütün caddeler de kapanmış durum. Bir Güllük Caddesi var, bir de Varsak'tan başlayıp şimdi Lara ile bağlantısı olan Burhanettin Onat üzerinden bir yolumuz var. Kıyıya dik inen. Onun dışında başka bir yolumuz da yok. Dolayısıyla siz şehir merkezini referans alıp bir imar planı yapmadığınız takdirde ister istemez şehir merkezine ulaşım çok ciddi anlamda bir problem oluyor. Bunu çözmeniz gerekiyor. Yani Antalya şehir merkezinin bir destinasyon olabilmesi için bir kere şehir merkezindeki bu ulaşım sorununu çözmeniz gerekiyor. İki, şehir merkezinin bir destinasyon olabilmesi için şehir merkezindeki önemli yerler var mesela. Kaleiçi. Kaleiçi'ni çok şükür belirli bir alan içerisinde korumak için elinden gelen her türlü şeyi yapan bir çalışan, iyi niyetli çalışan bir grup var. Korumak için de elimizden geleni yapıyoruz. Ama eski Antalya'yı değerlendirdiğinizde hemen Balbey var, Şarampol var, Haşim İşcan var. Bakın şimdi bu, bu Şarampol, Balbey, Haşim İşcan diye olayı değerlendirdiğinizde Haşim İşcan'ın önünde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda gelseydiniz görmeyeceğiniz, sonrasında peyda olan altı katlı, yedi katlı, sekiz katlı binalar var. Kaleiçi ile Haşim İşcan arasındaki bağlantıyı bu binalar koparıyor. Lütfen sabahları ya da akşamları ne zaman Atatürk Caddesi'nden, yani belediye işhanından başlayıp Antalya Lisesi'nin önünden eski Yeni Kapı Karakolu, Yörükoğlu'nun olduğu yerden öğretmenlerin evine kadarki yol, yolu bir takip edin ve sol tarafa bakarak gidin. Ya binaların çoğu boş zaten, kullanılmıyor. Harap ve bitap durumdalar. Caddenin işlek olması sebebiyle alt kattaki dükkanlar birazcık canlılık veriyor. Onun dışında oranın bir konut yerleşimi olarak kullanılması da mümkün değil. Ve bin dokuz yüz yetmişli seksenli yılların teknolojisi yapılmış durumda. Bu altı yedi katlı binaların tamamının hepsinin yıkılması gerekir. Altını net bir şekilde çiziyorum. Bunu yıktığınız anda Haşim İşcan'la Kaleiçi birleşecek. Bununla yıkılan yerlerin yerine de eski Antalya evlerinden, Antalya Lisesi'nin o girişteki iki tane binası vardır muhteşem. O tarz konaklardan yapacaksınız. Gene turizm amaçlı olarak kullanacaksınız ama art alandaki Haşim İşcan'la Kaleiçi'yi birleştireceksiniz. Haşim İşcan'la da çok ciddi anlamda Kaleiçi mantalitesi içerisinde bir restorasyona girdiğiniz anda Kaleiçi'ni büyütmüş olacaksınız. Dönelim Balbey'e. Balbey'in çevresine bakın, bir sürü işhanı var. bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda yapılmış işhanları bunlar. Komple yıkacaksınız bunları. Andızlı mezarlığına kadar ki olan bölgedeki tüm Balbey'in etrafındaki tüm bu işhanların tamamını yıkacaksınız. Şehrin içerisinde Bir mezbelelik olarak duruyorlar şu anda. Ne mimari bir özellikleri var, ne şey var. Balbey'i ortaya çıkartacaksınız. Bakın Hasan Subaşı döneminde başlatılan, Menderes Başkan döneminde devam eden ve daha sonraki başkanların da devam ettirdiği bir Antalya şehir merkezinin oluşturması gibi bir proje var. İşte Demirciler Çarşısı'nın ortaya çıkartılması, vakıf işlerinin yıkılması, eski Antalya Valiliğinin yıkılarak e, orada bir kent meydanı oluşturması gibi bir düşünce var. Ya bu kapsamda Balbey'i ortaya çıkartmamız lazım. Balbey de eski Antalya yerleşimidir. Orada da eski yapılar vardır. Burayı da bir kale içi gibi dizayn edebilirsiniz. Bakın Haşim İşcan, Balbey ikisini topladığınızda bir kale içinden daha büyük bir alan elde ediyorsunuz. Ve bunların hepsi şehir merkezinde. Arada ne kalıyor? Belediye İşhanı'ndan eski Doğu Garajı'na kadar, yani Nekropol Müze'ye kadarki alan kalıyor. Lütfen saat dokuzdan sonra bu bölgeye gidin. Gezmeye çalışın. Kimlerle karşılaşıyorsunuz? Bu bölgenin de komple Nekropol Müze'ye kadar yıkılması lazım. Belediye İşhanı dahil olmak üzere Nekropol Müze'ye kadar yıkılıp orada çok ciddi anlamda bir kent meydanı oluşturması lazım. Şimdi olay neye dönüyor? Kale içi, Haşim İşcan, yanında belediye İşhanı'nın olduğu arka bölge, ta Cevesu'ya kadarki arka alan, Nekropol Müze'ye kadarki arka alan, Balbey. Bu üç alanı açtığınız zaman otomatikman kale bütünlük sağlayan bir eski Old Town'u ortaya çıkartmış oluyorsunuz. Arkasından Şarampol Caddesi'nde de o mezbelelikleri kaldırdığınız anda şehrin merkezindeki Şarampol'ü yıkıp yeniden yapmak lazım. Ana arterler duracak. Orası bir kale içi gibi tekrardan bir tatil köyü dizayn edilecek. Food court'ların olduğu, yeme içmeli yerlerin olmuş olduğu bir alan olacak. Antalya'nın gastronomi merkezinin olduğu bir alan olacak. Antalya'nın çok sevilen tatları işte köftesinden tut da piyazına kadar satıldığı, işkembe çorbasından tut da dönerine kadar satıldığı bir food courtlar merkezi yapacaksın orayı. Bir cazibe merkezine düşecek. Bunları yapmanız lazım. Bunları yaparken ilk başta söylemiş olduğumuz ulaşım problemini çözecek şekilde bir kere buradaki ulaşımı komple kaldıracaksınız. Buradaki ulaşım yaya ulaşımı olacak. İnsanlar yaya ve bisikletle ulaşım sağlayacaklar burada. Bu alanları komple park alanları olarak ve eski Antalya'yı ortaya çıkartacak yapılarla, konaklarla ön plana çıkartacaksınız. İki kapılı han gibi harika bir eser var bence. O iki kapılı han gibi yapıları işte Balbey'de inşa edeceksiniz. Yıkmış olduğunuz Atatürk Caddesi'ndeki ön taraftaki yerlerde inşa edeceksiniz. Uyumu sağlamak için birkaç tane, çok değil, abartacak şekilde değil. Ve burada bir şehirsel bir merkezinde bir bütünlük sağlayacak ki bu şekilde yürüyecek. Bakın üç kapılar diyoruz. Üç kapıların hemen üç kapılar ne? Bir Kadriyan kralı için yapılmış bir eser. Bir kral yolundan bahsediliyor. Bu kral yolu nerede? Üç kapıların içinde görüyoruz. Dışında yok mu bu kral yolu? Var. Nereye? Nekropol Müze'ye doğru gidiyor. Aç bu kral yolunu. Nekropol Müze'nin altında bir sürü antik eser çıktı. Emin olun belediye şehrinin arkasından Nekropol Müze'ye kadar yıktığınız zaman bir sürü antik eser çıkacak. Yap burayı bir arkeopark. Aynı Roma'da olduğu gibi. Aktif arkeolojik kazıların olmuş olduğu bir merkez haline getirir burayı. Ya Antalya şehir merkezi turist gelsin. Niye gelsin kardeşim? Antalya şehir merkezi niye turizm destinasyonu olsun kardeşim? Olamaz. Sadece kale içiyle Antalya şehir merkezi bir turizm destinasyonu olamaz. Bir alan sunmanız gerekiyor insanlara. Bu çalışmaların yapılması gerekiyor. Ben size söyleyeyim.
Güllük Caddesi'nden itibaren kemik, bizim kemiklik dediğimiz, şimdi Güneş Mahallesi denen, Deniz Mahallesi denen yerler komple yıkılmalı. Faruk Tugay'ın olduğu yer, valiliğin arkasından bahsediyorum. Komple yıkılmalı. Şarampol komple yıkılmalı. Bunlar yapılabilecek yerler. Bak yerinde dönüşüm yapacak. Buraya bir özel Antalya projesi diyeceğiz. Devletin desteğiyle olacak bu iş. Özel Antalya projesi diyeceğiz. Turizm ve ticaret merkezi diyeceğiz. Bu alanları komple birleştireceğiz. Yani bizim kemiklik dediğimiz eski Antalyalıların Deniz Mahallesi, Şarampol, Balbey. İn aşağıya belediye işlerinin olmuş olduğu bölgeden eski Doğu Garajı'na kadarki alan ve aşağıda Haşim İşcan. Bu alanı bir bütün haline getir. Antalya'nın şehir merkezi burasıdır kardeşim. Burayı özel proje alanı ilan ettireceğiz. Turizm ve ticaret merkezi ilan ettireceğiz. Ve yaya ulaşımı dışındaki her türlü ulaşımı kapatacağız. Bir tek tramvay yürüyecek. Zaten nostaljik tramvay için var içinde. Bu alanın çevresinden o tramvayı dolaştıracağız. Çevresinde insanlar dolaşabilecek bu alanın ama içinde yürüyecek. Bu alanın içerisinde rekreatif pek çok alan üreteceğiz. Şimdi herkes şunu soruyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak mümkün. Bu binalar yıkılan yerlere, yerlerin yerine burada yaşayan insanlara şehrin başka bölgelerinde yerler vereceğiz. Bu kadar net. Ya da mevcut alan içerisinde uygun parseller yaratıp yüksek katlı, bunu da ifade etmemiz lazım. Bu insanları bu kümelerde toplayacağız. Ama şehir merkezini böyle yaratacağız kardeşim. Bunu yapmak zorundayız. Bu çalışmaların Antalya'da yapılması gerekiyor. Planlamacıların, Antalya planların bu tarz şeyleri düşünüp ortaya koyması gerekiyor. Bakın ben ne diyorum? Dönerciler Çarşısı ile Nekropol Müzesi arasındaki alanı komple yıkmamız lazım. Burası bir arkeopark diyor. Bunu herkes biliyor. Kamu da biliyor. Sivil vatandaş da biliyor. Buraların altı mezar dolu kardeşim. Antik eser dolu. Adam Roma, Roma, Roma'da Roma Romulus yapıyor Venedik meydanında ya. Hala arkeolojik kazı yapıyor. Sen niye yapmıyorsun? Sen de sok. Sen de Antalya şehir merkezinde yap bu kazıyı kardeşim. Çıksın ortaya bu yollar. Değirmen önünü aç ortaya. Değirmen önünde ne eserler var? Hiç kimse konuşmuyor. Gir bir değirmen önüne neler çıkacak? Yüksek alana bir gir bakalım neler çıkacak kardeşim. Buralar Antalya'nın şehir merkezi. Buradaki yapılaşmayı cidara atmamız lazım. Çevreye atmamız lazım. Burayı eski Antalya olarak tekrardan ayağa kaldırmamız lazım. Buradaki hak sahiplerini mağdur etmemek için bu bölgedeki uygun değerdeki parseli oluşturup, örneğin Güllük Caddesi'ni cebe bir şekilde oluşturup bu insanları burada toplamak, benzer şekilde Atatürk Caddesi'ndeki binaların yıkılmasından ve şeyden e, Balbey'in çevresindeki iş, iş e, merkezlerinin yıkılmasından kaynaklanan yapılaşmayı da Arık Caddesi ve arkasında toplayacak şekilde bir yapılaşmaya gitmek neticesinde bu yapılabilir kardeşim. Ha kolay değil. Evet kolay değil. Yönetmek gerekir. Evet yönetmek gerekir. Para harcamak gerekir. Evet para harcamak gerekir. Halkı mutlu etmek gerekir. Evet halkı mutlu etmek gerekir. Siyaseten davranmak gerekir. Gerekmez. Burada siyaseten davranmayacaksın. Devlet duruşu gösterecek. Yerel yönetimle devlet bir bütünlük arz edecek. Merkezi yönetim, hükümet bir bütünlük arz edecek. Devlet de arkasından duracak. Bunu bu şekilde yapacaksın. Yoksa bu şehir elden gidiyor. Bir kasabada yaşıyoruz. Şehir büyüyor ama kalkınmıyor. Şehirdeki kalkınmayı nasıl sağlayacağız? Bu tarz projelerle sağlayacağız. Yoksa işte şehrin uygun yerlerinde ben alanları kapatayım. Kentsel dönüşüm kapsamında üç beş parseli birleştireyim. Çıkayım yirmi katı, yirmi beş katı. Yok, böyle bir yapılaşma olamaz. Böyle bir şehir Yenileme projesi olamaz. Bakın bu kentsel dönüşüm de değil. Yıkılan binayı yeniliyoruz biz. Adına da kentsel dönüşüm diyoruz. Olamaz böyle bir şey. Eski binayı al yık, kentsel dönüşüme soktun da. Olamaz böyle bir şey. Bu kentsel dönüşüm değil. Biz mahalle bazlı, ada bazlı, mahalle bazlı, bölge bazlı dönüşüm yapmak zorundayız Antalya'da. Bununla ilgili olarak en tane videoyu çektim ben. Ama en net bir şekilde şimdi söylüyorum düşüncelerimi. Abdullah Bey, bunlar planlamanın temel unsuru olarak Antalya'ya yerleşmek zorunda. Bakın Hasan Subaşı Antalya'ya gelmiş gitmiş en önemli belediye, belediye başkanlarından bir tanesi. Yaptıklarıyla, eserleriyle. Menderes Türel beğenirsin beğenmezsin. Yaptıklarıyla Antalya'ya gelmiş en önemli belediye başkanlarından bir tanesi. Diğerleri devam ettirdiler. Bu projelere itiraz etmediler, devam ettiler. Koymuş oldukları katkılar son derece değerlidir. Ama bir Antalya çocuğunun çıkıp, Antalya'yı seven bir çocuğun çıkıp bu projeleri kaldığı yerden devam ettirmesi ve Antalya şehir merkezini yeniden ayağa kaldırması gerek. Ancak o zaman Antalya bir şehir merkezi, bir turizm destinasyonu olabilir. Yaşanacak bir halde olabilir. Ulaşımıyla, yerleşimiyle, yeniden yapılanmasıyla ancak bu şekilde olabilir. Aksi takdirde Antalya'nın turizmde ve şehirleşmede bir adım ileri öne gitmesi mümkün olmayacak. Bunu yaşamak istemiyorum. Yaşamak istemediğim için bu önerileri getiriyorum Abdullah Bey diyerek bu videoyu bağlayalım.